Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FS16'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlıyorsanız odun satmıştık biraz. Odun şeyimiz gelir birazdan. Şu tarlaları falan hallediyorduk en son. Şunları bir halledeceğiz. Daha yapacak işlerimiz var. Daha yapacak hakikaten çok işimiz var. Benim bunun bir büyüğünü almam lazım ya da bundan bir tane daha almam lazım. Şöyle hemen dön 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 dön. Aynen odunlara girdik. Girmeyek diye uğraştığımız odunlara girdik. Tamam, bize para da geldi oradan. Şeyden para da geldi. O parayı da artık harcarız. Hemen seni şurada da halledeyim. Senin içindekileri bir boşaltayım. Daha yukarı taraf var. Yapacak işimiz çok. Dorseyi doldurmaya çalışıyorum, tırın dorsesini. Şunu da hemen al. Seni bir götüreyim. Ardından öbür tarlaya direkt geçek. Tamam. Orada ufacık bir yer kaldı. O ufacık yeri almadım sadece. O da şimdilik kalsın. Boşalt hemen. Tamam, bunu buraya boşalttık. Bu kadarını boşaltıyormuş. Hemen gideyim şunu da boşaltayım. Süt yerine boşaltmış olak. Yani süt de lazım olacak çünkü. Sütü de satabiliyor sonuçta. Bunu da süt yerine boşalt. Hepsini boşaltabilir miyim buraya? Hepsini boşalttı. Tamam. Hemen öbür tarlaya geçecek. Öbür tarlayı direkt halletsin bu. Biraz da gübremiz varmış. Gübreyi de kullanırız gene. Aha. La oğlum bariyeri görmedim lan. Tamam. Oyunun en güçlü motorunu aldık ama yani bize gene şey yapıyor ya. Tam kullanamıyor. Tamam. Biçeri hemen şu tarafa yan tarlaya getireyim. Yan tarla da birazdan olur. Bu da birazdan olur. Az kaldı bunun da olmasına. Hemen gel kanka, gel gel gel. Seni yanaştırayım şuraya direkt. Daha öbür odunlarım falan var. Odunlarımı halletmem lazım. Tamam. Sen şunu gel. Şu ağacı hallet. O zamana kadar. Tamam. Sen de gel o zaman. Şurada önceden topladığımız odunlar vardı bizim. Onları hallet. Onları al hemen. Çünkü daha bu bölgedeki ağaçları falan kesecek. Onlardan da gene 3-5 odun çıkar. Al hemen şunları. Şu öndeki ağacımız vardı. Onu da al hemen bir. Hemen şurada garajdaki. Şu şey neydi ona, tohumluğun yanındaki.
Al onu. Hemen şu yandakini de al kanka. Çabuk ol bak. Seri ol biraz. Hızlı ol. Al onu da. Sen şuradaki odunları al dur. Ben şuraya gideyim ha. Şurada bir tane daha var. Onu da alayım. Ya makine bu çok hızlı gitmiyor ama olsun gene işimizi görüyor ya. Hızlı değil falan ama işimizi görüyor gene. Burada ağaç yokmuş lan. Neyse o zaman arka tarafları geçek. Şu orman tarafı vardı, oraya bir geçek. Oradan odunlar toplayak. Nerede başka ağaç var? Buradaki iki ağacı da kestim. Şu ileride 3 ağaç vardı. Tam yolun ucundaki ağacı da ben bir alayım. Ya çok acelemiz yok. Yapacak çok şeyimiz ya, kesebileceğimiz çok fazla ağaç var nasıl olsa. Pek de acele edesim yok aslında. Tamam. Sen hemen dön şöyle. Şunları da almamız lazım senden de. Daha hakikaten çok odun toplayacak. Bunu yapacak işi yok. Seni hemen bir götüreyim bir yere yukarı. Ufaktan ufaktan senden de tarlalara girişek. Daha bölgede alabileceğimiz çok fazla tarla var. Onları da alacağım. Mesela şu alttaki iki tarlayı da almak istiyorum. Onları da alırsam güzel olur. Bu da buraları hemen hızlıca topluyor. Tamam güzel kanka. Toplaya dur sen hemen. Başka ne yapabilirik? Ya yapacak işte ya bir şeyler. Tarla sürme işine en son girişeceğim. Tamam. Tamam. Sen buradakileri almışsın. Seni götüreyim o zaman şuraya doğru. %75'in dolmuş zaten. Onları da alınca %100 dolan. Seni bırakırız. Sen giden. Odunları alın. O sağa geçti. O sıkıntı oldu. Odun alacağım kanka. Sen git git. Senin ilk işim yok. Tamam. O zaman senden hemen şu yan taraftaki şu küçük ormana doğru bir gidelim de biçer hazır şu an. Biçeri otomatiğe takmam lazım. Tamam. Şu iki tarlanın olmasına da az kaldı. Hemen yukarıda bir tane daha tarlamız var. Onun da olmasına az kalmış gene. Şuradaydı yanlış görmüyorsam ağaçlar. Bunları da alayım ben.
Gel kanka, gel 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 gel. Bunları da alırsak gene bayağı bir odun çıkıyor. Sen dolmuşsun. Seni otomatiğe takayım. Sen git. Buradaki bütün ağaçları da alırsam elimde bayağı bir ağaç olacak. Bu ağaçları da hemen hızlıca satarsam. Gel mesela şundan devam edelim. Neredeydi bizimki? Sen doldun mu? Dolmuşsun. Seni de götürüyorum. Sen de git. Ya tamam, sağa sola çarpmadan gidiyor rahat rahat. Senden de hemen şunları alık. Ama bu bölümün de burada sonuna gerek. Çünkü bayağı bir şey yaptık zaten. Bakayım kaç dakika olmuş. 7 dakika olmuş zaten. Evet o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Ramazanınız mübarek olsun. İnşallah daha güzel Ramazanlarda görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Ben kaçtım.